Ne karargahı bu Osman Bey? Kimden icazet aldın da karargah kurdun?
Allah'tan. Hak yolunda gaza için kimseden icazet almam. Eğer beni tanımazsan yanındakine sorarsın. O beni iyi bilir.
Haksızlık edersin Osman Bey.
Tam da hakkını veririm.
Avcı Bey, askerlerimizle karargaha varasın. Bir hayalperest uğruna kırılanların imdadına yetişesin.
Yok. Hiç kimsenin yardımına ihtiyacımız yok.
İki devlet arasındaki sulhu bozarsın. Üzerlerine gidip baskın yersin. Bunların hesabını vereceksin.
Bunun bedeli neyse öderiz. İstediğiniz yerde, istediğiniz vakitte.
Turgut Bey, sen kalasın.
Gidiyor sultanım. Yetişmesin.
Sabaha anca varır. O varıncaya herkes telef olur. Görürsün değil mi?
Ney Sultan Hazretleri?
Osman'ın kibirini. Kibri Osman'ı mağlup edecek. Sen de artık safını seç. Osman'ın yanında mısın? Benim yanımda mı?